Çerinin birbirinin üzerine yürüdüğü nerede görülmüş Lala? Ha? Töre belli, buyruk belli. Siz ne de ikilik çıkartırsınız? Ali Haydar Ağa, sen nasıl ağana meydan okursun? Benim size baş kıldığıma nasıl baş kaldırırsın? Töresizlik edenin akıbeti nedir bilmez misin? Ya sen Kurtçu Ağa, sen böyle bir işe nasıl meydan verirsin? Diyelim ki verdin. Çerinin önünde nasıl yaparsın bunu? Bu yaptığını acemi olan bile etmez. Bak hele, o börk ağır geldiyse bilelim Kurtçu, bilelim ki taşıyabilene verelim. Kuşatma vakti ocağın bu hali nedir Lala? Konstantiniye derim, papalık derim. Uğraştığımız işlere bak.
Hakkınız var hünkârım. Lakin Ali Haydar ve onun arkasındakiler de haksız sayılmaz.
Nasıl?
Şöyle ki...